Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle okulların kapanmasının ardından uzak eğitim alanında önemli bir sosyal sorumluluk projesi başlatıldı. Bilişim Garajı, online bilim ve sanat eğitimlerini vazgeçme nokta org sitesi üzerinden ücretsiz erişime açtı.
Özellikle mevcut ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin hayata atılacağı önümüzdeki on on beş yıllık dönemde emek ve hizmet kavramları bugünden çok daha farklı olacak. Çocuklarımızın mümkün olan en erken yıllardan itibaren makinelere emir verebilir, hayallerini gerçekleştirebilir, karşılaştıkları problemlere çözüm üretebilir hale gelmeleri için bilişimle üretim becerileri kazanmalarını hedefliyoruz.
Kişisel gelişim içeriklerinin yer aldığı web sitesiyle çocuklar, gençler ve öğretmenler teknolojiyi kişisel sanat becerileriyle birleştirip sayısız proje üretebilecek, kişisel gelişimlerine katkı sağlayabilecek.
Çocuklarımızın sensörler vasıtasıyla dış dünyadan topladıkları verileri yazdıkları kodlarla değerlendirip otomatik çözümler geliştirmeleri için Scratch for Arduino'dan Microbit'e, Arduino I D E'ye ve Raspberry Pi'ye çok farklı kodlama platformlarının her biri için giriş, orta ve ileri seviye online ders içerikleri Bilişim Garajı'nda.
Binlerce sayfalık online eğitim içeriği bulunan vazgeçme nokta org sitesi, bilgisayar kodlama, üç boyutlu tasarım, akıllı cihaz tasarımı gibi bilişim alanlarında içerikler sunuyor.
Peki neyi üreteceğiz? Kısacası çocuklarımıza okullarda bol bol proje mi yaptıracağız?
Uzaktan online eğitimler sayesinde eğitimciye ve saate bağlı olmadan her zaman her yerden erişilebilen zengin içeriklerle çocuklar ve ebeveynler bilimi ve sanatı kullanarak kendilerini geliştirebiliyor.